Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin altı model Ford Fiesta aracımız için piyasadan temin etmiş olduğumuz kolçakla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Ayrıca bilgi verdikten sonra da araçta montaj hali olacak şekilde size de anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle kolçağımızı tanıtalım. Arkadaşlar görüldüğü üzere içerisinde saklama haznesi gayet de güzel. Bulunmuş olduğu yer cep telefonudur. Mütakiben diğer malzemelerinizi gayet de güzel saklayabileceğiniz bir hazne. Üst kısımda da kumaş süetten yapılmış olan bir kolçağın üst kısmı var. Gayet de güzel. Yani basit ama güzel. Mütakiben de hemen alt kısımda şu kısmı şöyle kaldırdığımız zaman daha net gözükür. Bu kısımda da kolçağın ayar kısmı olarak adlandıracak olduğumuz yer var. Sola doğru hafiften kaydırdığımız zaman kirko yöntemiymiş gibi kaldırılmaya çalışıyor. Çok hafif bir mesafe fark ediyor ama olsun, gene de işe yarayacağını düşünüyorum. Tekrar geri kapatmak için saat yönü istikametinde kapatıyoruz. Düz oldu şu anda. Arkadaşlar şöyle bir bilgi de paylaşmak istiyorum. Paketin içerisinde aldığım esnada görmüş olduğunuz gibi iki tane aparat geldi. Bunlar sert plastik. Ben sert plastik olduğundan dolayı, mika tarzından olduğundan dolayı pek güvenemedim. Bana da güven vermedi pek fazla. Bununla alakalı da ben birebir kalıp olacak şekilde ölçüleri ve aynı şekilde montaj delikleri yerleri de olacak şekilde aynısını kesmeye çalıştım. Mütakiben de montajımızı yaptık zaten. Arkasından da direkt görüldüğü üzere içerisinden, paketin içerisinde vidaları geliyor. Karşılıklı saplama vidası ve somunu ile beraber. İç kısımdan da zaten uygun bir şekilde montajımızı yaparsak sağlıklı bir şekilde montajımızı bitirmiş oluruz. Mütakiben de iki tane akıllı vida buradan, iki tane de karşı taraftan akıllı vida olacak şekilde şu şekilde göstereyim hatta. Bir tanesi buraya, bir tanesi de buraya, diğeri de aynı şekilde bir tanesi buraya, diğeri de bir tanesi de buraya. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir bilgi paylaşımında bulunmak isterim. Ford Fiesta aracımızdaki vites kolunun bulunmuş olduğu yerdeki aparat kısmı, yani plastik aksam kısmını ben çıkarttım. Daha sağlıklı bir şekilde nasıl yapabilirim diyerekten. Görüldüğü üzere şu şekilde temsili olarak göstermek istiyorum. Arkadaşlar tam anlamıyla bu şekilde olacak. Montaj işlemimiz bittikten sonra şu an temsili olarak gösteriyorum. Bu aparatları da kaldıralım tabi. Görüldüğü üzere buradan biz kol ayarımızı yaptıktan sonra Bu şekilde bir görüntü ortaya çıkacak. Montaj yapıldıktan sonra da istersek bu şekilde de kullanabiliyoruz tabi. Buradaki önemli olan, dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi şu kısımdaki montaj ile el freninin buradaki ayar kısmı. Çünkü uygun bir aralığı eğer ki gözetmezsek kaldırdığımız zaman buradan sıkıntı olacağını düşünüyorum. Tabi her seferinde bu şekilde kaldırmaktansa aradaki mesafeyi ayarlamakta fayda olacağını düşünüyorum. Şu an itibariyle bununla alakalı bahsetmem gereken ekstra bir şey kalmadığını düşünüyorum. Montajlarımızı yaptık. Ben sacdan yaptığımı bahsettim size. Sert sacdır. Yani teneke değil her şeyden öte. Dolayısıyla bununla alakalı da ekstradan farklı şekilde saclardan da yapılabilir. Ve mütakiben de montaj kısmına geçelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar merhaba. Evet, montajımızla alakalı kısma geçtik. Görüldüğü üzere montajımızı da bitirdik. Çok da güzel oldu. Tavsiye ederim. Şu şekilde montajımızın detaylarını gösterelim. Burada bir vida. Hemen karşı tarafta da bir vidamız var. İki vida bu taraftan. İki vida da diğer tarafta var arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Biraz daha uzaktan gösterirsek bu şekilde bir görüntü oluşturdu. Bu şekilde kaldırıp indirebiliyoruz. El freninde de herhangi bir sıkıntı olmadı. Çünkü aradaki mesafeyi gözeterekten yaptık. Görüldüğü üzere açmalı kapamalı. Gayet de haznesi de güzel. Evet. Hoş bir görüntü oldu. Bu konuyla alakalı yorumlarınızı ve beğenmelerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler.